Mesut, her seferinde kapımı açmana gerek yok. Benim de elim kolum var.
Ama ben işimi yapıyorum efendim.
İyi bakalım. Şimdi en sevdiğim yere gidiyoruz. Kulübe.
Maalesef beyefendi, içeri alamıyorum. Nihan Hanım rezervasyonunuzu iptal etmiş.
İyi günler beyefendi.
Merhabalar.
Rezervasyonunuz var mıydı?
Kemal Soydere. Emir Kozcuoğlu'nun misafiriyim.
Böyle buyurun efendim. Buyurun.
Emir Bey daha gelmediler galiba.
Henüz gelmediler.
Beklerken size ne ikram edelim?
Teşekkürler, bir şey istemiyorum.
Misafiriniz geldi efendim.
Tamam. Gelmiş mi?
Gelmiş.
Bir de dakik.
Hoş geldiniz Emir Bey.
Emir Bey geldiler.
Evet, tamam.
Kemal Bey, bu ne böyle? Nerede benim şarabım?
Efendim stoklarda tükenmişti, yarın temin edeceğiz.
Bir daha buraya gelme diyorsunuz yani bana.
Aman efendim, olur mu öyle şey? Özür dilerim. Bilgisayarda var görünüyordu.
Anlatın bakalım. Taşra'da hayat nasıl? Tanımak istiyorum oraları. Ama şöyle kısaca.
Taşra'yı kısaca anlatmak mümkün değil. Gerçekten tanımanız lazım orayı.
Öyle mi?
Öyle uzaktan bakarak tanıyamazsınız. Ama yine de kısaca anlatmam gerekirse, alçak gönüllü insanların yaşadığı yerdir. Sizi zorlar. Taşra'da en kıymetli şey zamandır. Her şeyin bir zamanı vardır. Ve o zamana uymanız gerekir. Ama nereden bakılırsa bakılsın, sizinle ilgili pek öyle bir şey göremiyorum. Bu toplantı için size bir zaman ayırdım. Ama o zamanı beni bekleterek kullandınız. İhalede görüşürüz.
Tekrar bekleriz efendim.